Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün animatör evsi animation o, e, izleyeceğiz. Videoya geçelim direkt. Elon Baker'dan geliyor bu arada bunlar. Yine her zamanki gibi adam çiziyor. Biraz sesini açayım. Aa, hareket ediyor. Fareyle kavga yürüyor. <laughs> İpe bağladı. <laughs> Orada kalem var. Ben ben onun yerinde olsaydım orada kalem var. O kalemi alıp bir şeyler çizerdim. Aa, kalemi aldı gerçekten. Ama bu animasyon karakteri çok zeki. <laughs> Ne yapacak? Kendisi orada. Evet arkadaşlar, bir yerde kayıt gitti. Başlıyoruz. Aa, kendisini çoğaltmış. Yani bir de bir sürü. İmleçle kavga ediyorlar. <laughs> Ninja yıldızı falan var. <laughs> Çok güzel. Durdurdu. Hata verdi. Burada bitti, diğer videosu. Evet, geri geldik. Animatör Evsi anime, animasyon iki. İzliyoruz yine. Yine bir çöp adam yapıyor. Adını koyuyor. The Costume One. Herhalde seçilmiş kişiler. The Costume One. Ha, balta atıyor. Otomatik sıkışa verdi.
Düşünsenize Windows, Windows onunuzda böyle birisi var. <laughs> Geri dönüşü. Dosyalarını yok ediyor. Herkes canlanıyor. <laughs> Diyor ki yardım et, konuşmaya vaktim yok. Onu öldür diyor. O programmer da diyor ki kim? Seçilmiş kişi falan. Onun silahı var. Kaçıncı level? O seçilmiş kişi. Kaçıncı level olduğunu bilmiyor. Diyor bu çok çılgın. Hey savaşmayın falan diyor. <laughs> Sida diyor. <laughs> Her şeyi yiyor psikopat.
A virus has been detected.
Virüs bulundu. Sonsuza kap- kadar kapalı kalacak orada. Alan Baker'ın videolarını çok seviyorum ya. Hapse girdi. <laughs> Ha. Ceza olarak şey verildi. Bilgisayarlara saçma sapan mailler, mailler geliyor ya. Onları silme cezası geldi. İyiymiş. Diğer videosuna gidelim. En son hapse falan girmişti. Oradan buraya getirdi. <laughs> Oynatıyor onu. Şuradan alt yazıları hemen kapatayım. Evet. Aa, stick figures şeyine girdi.
<laughs> Basmaya çalışıyor. Eğer ona basarsa kendisini kurtarıyordu. Ateş gücünü kapattı. Aha, serbest bıraktı. Bilgisayarına geçmiş olsun diyeyim. Güçlerini de açtı. Bilgisayarı yok olacak. Aha. Yazıları yut. <laughs> Yemeden önce de şey yapıyor, kırıyor. Aa. <laughs> Sinirlendi. Yazıları da siliyor. <laughs> Stick figürü öldür. Pac-Man oldu. Dev durmazsa seni öldürürüm. Dev çok güzel. Tak. <laughs> Kılıç yaptı. <laughs> Yazılarla kılıç yaptı. Diğeri de mızrak. Bu arada arkadaşlar unutmazsam bir dahaki videoda da animasyonlar nasıl yapılır falan onu göstereceğim. Siz de çok kolay bir şekilde e, mobilden animasyon yapabilirsiniz. Bilgisayardan da tabii yapılıyor. Bilgisayarda daha iyi. Kar oldu. <laughs> Oo. Yiyor ya. Oo. Kendisinden bir tane daha çizse. İki tane. Oo. Ya Alan Baker benim benim aklımı okuyorsun ya.
Yeni Knorr Arda Türkmen tencere yemekleri çeşnisiyle şimdi tüm sebze yemekleri şef eli değmiş gibi.
Ah. Dark Lord. Karanlıklar Lord'u. Mission the Dark Lord.
Senden birisini bulmanı istiyorum. Ve seni serbest bırakıyorum. Ho. Rakip çıktı ona. Kafasına kafasına vur. Vur. Aferin. Vur. İnsan madem ki seçilmiş kişi bari biraz para yapar, para. Her şey yapabilirsin, insan var para yapar. Aa şey girdiler oyuna. Bunlar kavga ederken bu oyun oynuyor. Adam bütün oyununu bozdun. Nus. İkiyi koy oraya. Heh. Düzenleye bastı. <laughs> Bir dışarıda kavga edin hadi. Oyunumu bozmayın benim. Ben olsaydım var ya, bir olurdum o kötüyle. Çünkü ikisi kavga ediyor, kötü orada ne yapıyor? He, öyle değil. Yani kötüyle birlik olurdum. O Alan Baker'ın e, şeyini yenerdim. Faresini. Mantıklı yani. Gözcü kısırdı. Kafasına huni falan. Ayağından tuttular. O e, şey mayın tarlası. Aha. Top oyunu. Şimdi de basket. Hop. Attı. O ateş üflüyor. <laughs> Dosyalara girdi. Videolardan da çıktı. Aha. Kurt sinirlendi.
Mayın tarlası patladı. Evet, devam ediyoruz. Demek gel birlik olalım, Alan Baker'ı yenelim. İki seçilmiş kişi. Yok Alan Baker'ı. Alan Baker bunları silemiyor mu? Bayağı bilgisayar, bilgisayarı kapatsın. Patlatın. Tamamdır. Her şey içlerine çekiyor. <laughs> Windows gitti. Gerçekten gitti bu sefer. Neyse, bu videonun burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler ve bay bay.